Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya Kule Vinç T V kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Kule Vinç Operatörü Mehmet Karayılan. Tarihlerimiz yirmi Ekim iki bin yirmi dördü gösterirken e, Gaziantep'te bir kireç fabrikasında yeni bir işe başlamış bulunmaktayım. Makinamız torklu liebherr, on iki tonluk, yetmiş metre bomu var, elli beş metre yüksekliği var. E, makinenin içi eski kabin olduğu için biz yeni bir klima taktırdık bu arada. E, Allah razı olsun işverenlerden. E, lafımızı ikiletmediler, klimayı taktılar. Makinenin iç dizaynı biraz değişik. E, eski bir makine olmasına e, baktığımızda e, makinenin joystickleri değiştirilmiş, koltuğu değiştirilmiş. Eskiden bu koltuk farklıydı ve joystickler de çarplamalıydı. E, yani ikinci vitesi attığında orada duruyordu. Sen sıfıra çekene kadar oradaydı.
Vatan yirmi yedi Vatan.
Bir dakikanızı alacağım. Dinliyorum.
Elinize sağlık efendim.
Teşekkür ederim abi, sağ olun. Dediğim gibi arkadaşlar makinayı biraz tanıtacağım. Bu makine torklu liebherr iki yüz elli altı H C. Torklu liebherr Alman malı bir makina. E, kaliteli bir makina bu arada. Yani, e, doksan altı model olmasına rağmen, e, çok kemikli bir makina, çok temiz kullanılmış. E, makinenin içini biraz da biz temizledik. Şimdi size, e, içerisini biraz göstereceğim. Sonra kuyruk tarafına çıkacağız. Kuyruk tarafında yirmi üç metre uzunluğunda kuyruk tarafı. Ön tarafı da yetmiş metre uzunluğunda. E, halatlarımızı sıfır yeniledik. Hem şaryo halatını hem kanca halatını. E, şaryo halatı on altılık halat. on altı milimetre kalınlığında. E, kanca halatımız da yirmi iki milimetre kalınlığında. Şimdi onu da sizlere göstereceğim. Sıfır halatlar var.
Gökhan abi.
Klimamız da yeni. Koltuğumuz da arkadaşlar.
Gökhan abi.
İç dizaynı biraz tanıtıp, e, arka tarafa geçeceğim. O tarafı da sizlere biraz tanıtacağım. E, neden bunu tanıtıyorum arkadaşlar? Bu gibi makineler ülkemizde olması lazım. E, yani şu an doksan altı model bir makine ama hiç yıpranmamış ve şu an iki bin yirmi üç model makineden de daha iyi. Hem yük taşıma kapasitesi hem kullanışı, e, yeni gelen makinaların kullanışı çok berbat bir şekilde. iki bin yirmi üç, e, Türkiye'sinde makinalara baktığımızda çok berbat dönüşleri var, berbat kanca inişleri var, dinlemiyor, çok
Emirhan, Emirhan.
çok geç algılıyor.
Depocu, depocu.
Evet gibi gibi. Şimdi sizlere iç dizaynı biraz tanıttıktan sonra üste çıkacağız arkadaşlar.
Evet, kabinimizin içinde şöyle bir kabini önce güzelce şöyle bir göstereyim. Şu e, A dört, A üç kağıtlarını ben yapıştırdım arkadaşlar, güneşten korunmak için. Şöyle bir göstereyim. Şurada küçük bir sehpamız var. Altta kahvemiz var. Biraz büyük aldım, dört kilo ama. Ee, şöyle bir koltuğumuz var arkadaşlar. Koltuk. Joystickler dediğim gibi değişik joystickleri var. Joystickler değiştirilmiş. Yine burada bu tarafta da değiştirilmiş. Burada bir M P üç çalarımız var. İnternetimiz var. Superbox. Burada da böyle e, elektrikli süpürge, çaycımız vesairemiz var. Bu şekilde e, yani şöyle göstermek gerekirse, bu arada kabin gerçekten büyük, yani büyük bir kabin. Ortalama iki buçuk metre uzunluğunda bir kabinimiz var. Yukarı çıkınca yine başlatacağım videoyu. Evet. Şu an kuyruk tarafındayız. Kuyruk e, yirmi altı metre olması lazım. Tamamı korumalı. Operatörün yürüme yolu. Şöyle de bomu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bomda da tek çelik gergi var. Ortalama elli metreye takılmış. E, çelik gergimiz. Şöyle de yukarıya çıkabiliyoruz. Ama emniyet kemeriyle çıkabiliyoruz buraya. Şu alanda emniyet kemeriyle gezmiyoruz arkadaşlar. Burası zaten bizim yürüme yolumuz, yani operatörün yürüyeceği yol. Hava alacağı nokta bu şekilde. Yani günlük rutin kontrollerimizi yaparken buradaki pimleri filan kontrol ediyoruz. Çelik gergimizin pimlerini böyle hem pim hem kopilya kontrol ediyoruz. Taşlarımız da yerinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan baktığımda çok uzun bir mesafe var. Yani yirmi üç yirmi dört metre. Şöyle halatımız, çelik gergimiz yerinde. Şöyle halatı da sizlere göstereceğim ama. Evet. Buraya geçeceğim. Halat yirmi iki milimetre kalınlığında arkadaşlar. Halatı görüyorsunuz. Yeni halat. Bir tane lifi renkli olan halat böyle temiz bir şekilde de sarıyor. Büyük motorları var arkadaşlar bu makinaların, bu eski makinaların. Çok büyük motorları var. Şöyle tepe lambamız burada. Yine orada yağ e, tankımız. Bu tarafta da panolar var. Arkadaşlar yine şeye geçeceğim, ön tarafa.
Evet. Şurada da yaptığımız kalıp var bu arada. Bu şekilde silolar yapacağız. sekiz dokuz tane silo yapacağız. Kireç fabrikası yapıyoruz arkadaşlar. Bu dağın altı kireçmiş. Bu kireci komple şuradaki fabrikayı, yani şuraya fabrika yapacağız. Tam altımızda şöyle bir fabrika yapacağız. Buradan da onu öğütüp kireci satacaklar. Ayağıma bir şey battı. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan da kabine geri iniyoruz. Alttan giriyoruz kabine. Kabinin içinden de yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey. Bu makinede de kabinlerimiz tam ortada. Yeni kabin olmadığı için tam ortada kabinler. Bu şekilde. Şimdi bu makinaların zorluğu nedir? Şöyle göstereyim, göstereyim size. Şu an dönüş verdim makineye. Bu makinaların dönüşünde fren olmadığı için insanlar sıkıntı yaşıyor. Bakın şu an bıraktım makinayı. Makine ortalama yarım tur atar, geri durur. Yani fren yok bu makinalarda. Bu şekilde. Bakın halen gidiyor. Evet. Arkadaşlar, e, emek verip videolar paylaşıyoruz. Lütfen abone olup beğenirseniz çok çok sevinirim. E, yoruma gelen bütün yazılara, bütün sorulara cevap verme gereği duyuyorum ve hepsine de cevap vereceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.